Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metehan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber köpeklerimize yal yapacağız arkadaşlar. Köpeklerim bir önceki videoda da görmüşsünüzdür. O yaptığım yalı çok fazla iştahlı yemiyor. Ekmek doğrayacağım arkadaşlar biraz. Şöyle şu kadar falan ekmek doğrayacağım. Şimdi arkadaşlar şuradan Bonkalit unumuz var arkadaşlar. Marka tanıtmak da istemiyorum çok fazla. Şimdi bunu iki tane alsak yetiyor arkadaşlar. Benim iki tane Anadolu çoban köpeğimi. Çok büyük ırk köpekler de değil yani. Bir da değil yani üstünde ama böyle kangal da değil yani. Anneleri sadece akbaştı. Ama anneleri de büyük ihtimal kırmaydı çünkü hiç annesinin soyundan akbaş yavru atmıyordu annesi de. Şunu koyayım. Şey oldu. Arkadaşlar şöyle güneş enerjimizden aldım. Sıcak su var arkadaşlar. Bayağı kaynar hatta. Arkadaşlar bu Bonkalit değişik bu yani. Birinci, ikinci kısmı tamam. Ama bu Bonkaliti soğuk suyla yaparsanız ayrı bir renk alıyor, kıvam alıyor. Sıcak suyla yaparsanız, kaynar suyla yaparsanız ayrı bir renk, kıvam alıyor. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Ben şu anda sıcak suyla yaptım. Kaynar suyumuz artık havalar ısındı, sobalar yanmıyor. Sobanın üstüne koyuyordum böyle güğümü bunu. Kaynıyordu. Yani köy yerinde yaşıyoruz. Topak topak oluyor arkadaşlar maalesef. Tabi o ekmeği attıktan sonra topaklar gidiyor tabi de. Kamerayı oraya koysam. Şöyle koyayım. <clears throat> Düştü. Arkadaşlar ben videoyu bir durdurayım. Topaklarını ben onu halledeyim. Daha sonra videoya devam ederiz. Biraz açık görünüyor kamerada rengi ama arkadaşlar koyu biraz. Yani biraz da turuncu. Bir saniye, ben şunu arkadaşlar topaklarını halledeyim. Videoya devam ederim. Arkadaşlar topaklarını hallettim. Şimdi kamerayı şöyle koyacağım ama net durur mu bilemiyorum. Videomuzu çekelim. Bilmiyorum ama Büyük ihtimal görünüyordur ya. Arkadaşlar köylü ekmeğimiz var. Yani böyle halk ekmeğine göre daha çok karnını tutuyor. Yumuşak bir ekmek arkadaşlar. Bunu ufak ufak parçalara ayıralım. Arkadaşlar. Böyle içinde ekmek olduğu zaman arkadaşlar daha çok seviyorlar. Ekmeksiz bir yal yani olmaz yani. Artık yani. Şu ekmeği de alayım. Hem arkadaşlar içine ekmek atınca biraz daha koyu oluyor. Löp löp yiyor köpek yani. Tabii arkadaşlar çok yal yapım videosu izliyorum tabii ben de. Birisi yapıyor işte katı soğuk yapmayın. Köpeklerinizi ishal yapar. Evet ishal yapıyor ama yani köpek buna alıştıysa senin yapabileceğin bir şey yoktur yani. Ne yapabilirsin? Köpeği küçüklükten daha buna alıştırma. Yani sıvı yala alıştırma. Hem sadece Bonkalite verince soğuk olduğu için hem de ishal yapıyor. Hem ekmek katınca işte ishali önlemiş oluyor. Arkadaşlar Bonkalite'nin fiyatını da söyleyeyim. Marka vermeden. Yani marka vermeyeyim. Arkadaşlar Bonkalite'imizin fiyatı 120 TL. 125 mi? 120-125 arası değişiyor arkadaşlar. Bitiyor. Yeni alacağım. Yeni Bonkalite alınacak. Bu arada arkadaşlar size büyük bir sürprizim var. Ama bunu bir dahaki videoya saklayacağım. Onu büyük ihtimal yarın falan çekiyorum. Uzun zamandır video gelmiyor, evet. Yani köy yerindeyiz. Her zaman internete ulaşmak biraz zor. Her daim internetin olması. Ama internete ulaştığım sürece video atıyorum arkadaşlar. Yarın onu göstereceğim. İki tane aldım hem de arkadaşlar. Bayağı da oluyor. Birisi arkadaşlar manak ve kangal kırmızı. Belki de ilk defa böyle bir köpek gelecek görüşünüz. Hem biraz manaklılık var hem biraz kangal var. Kangallık var. Tabii siz de yorumlarda cinsi nasıl buldunuz? Onu da yazmayı unutmayınız. Çok az da ekmek alacağım ben. Şu Dursun bu. Videoyu bir durdurayım arkadaşlar. Ben tabii şöyle kıvamını da göstereyim. Şöyle bir şey oldu. Bildiğin ekmek işte. İşte ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar biraz daha ekmek aldım. Daha doğrusu Ramazan pidesi aldım biraz. Şöyle arkadaşlar bunu orada dökeceğim. Biraz arkadaşlar kraker kalmıştı. Çubuk kraker. Onu yaptım. Şöyle bir göstereyim. Biraz karıştıralım arkadaşlar güzelce şöyle şunu. Sonra biraz daha su ekleyeceğim. Yalı yapmam yani arkadaşlar yaklaşık, özür dilerim biraz kamerada sarsılıyor. Yalı yapmam arkadaşlar yaklaşık 10 dakikada falan olmuştur. Arkadaşlar umarım size de faydalı olmuştur. Kendinize denemenizi tavsiye ederim. Tabii benim şimdi yemek artığım var mı bilmiyorum. Yemek artığı anneme daha sormadım. Yemek artığı varsa arkadaşlar ondan da katabilirsiniz. O zaman daha çok iştah yiyeceklerdir. Arkadaşlar ama şöyle. Bunu bana amcam alıyordu bonkalitleri. Arkadaşlar amcamın aldığı bu bonkalit pek iyi değil. Yani tam bonkalit mi bilinmiyor. Ama bizim bir yemci abimiz var köyde. Ona söyleyeceğim. O un falan getirtiyor bize. Ona söyleyeceğim. Bakalım o getirecek biraz bonkalit. Bakalım arkadaşlar, görüyorum işte Kangal Samsun falan yapıyor adam yalı böyle turuncu oluyor bonkalit. Yani bizimkisi niye öyle olmuyor bakalım. Belki de amcamın aldığı işte bu bonkalit tam bonkalit değil. O yüzden o abimize söyleyeceğim. O getirecek. Umarım arkadaşlar faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.